Bu bilezikler Akşat'tan sana yılbaşı hediyesi.
Tanrım anneciğim. Bunlar çok güzel. Bileklerimde gerçekten büyük görünecekler. Bu kadar ağır bilezikler takmaya alışkın değilim.
O zaman buna alışmalısın kızım. Sen Cindal ailesinin gelinisin. Ağır mücevherler takmalısın. Sen neye bakıyorsun? Bileklerine taksana.
Bu gerekli mi anne? Kendi başına takabilir.
Hadi. Orada öylece durma.
Çabuk yap. Bileklerinde nasıl göründüklerini görmek istiyorum. Tamam, onları kendim takacağım ben.
Hayır. Neden bu kadar sabırsızsın kızım? Onları bileklerine Akşat takacak.
Evet. Bileklerini uzat.
Keşke bu bilezikler Çutkim'e ait olsaydı.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Durga, her şeye tanık olduktan sonra düşünebildiğim sadece tek bir şey var. Gözünün önünde olan şeyi kanıtlaman için bir şey bulmana gerek yok yani. Ona baksana Durga. O baş belasını evimizden göndermeliyiz.
Vay canına, bilezikleri çok pahalı gözüküyor. Kayınvalide. Bilezikler bileğine gerçekten çok yakıştı.
Anne, şimdi gidebilir miyim?
Hayır, asla olmaz. Akrabalarımız geldi. Hep beraber eğleneceğiz. Burada kal, yemek yemeli ve biraz da eğlenmelisin. Bir fikrim var. Bence hepimiz bir oyun oynayalım. Evet, oyunun ismi de... Oyunun ismi neydi? Evet, yastığı uzat, yastığı uzat.
Yastığı uzat.
Evet, bence oynayalım çünkü harika bir oyun bu. Ve hep beraber oynamak çok keyifli olacaktır. Çok da şarkı söyleriz bence. Bir süredir oyunculuk becerilerimi gösteremiyordum zaten. Oynayalım hadi lütfen.
Bu harika olur Guddan. Akşat, lütfen oyna. Bilirsin, böyle küçük şeyler aile bağlarımızın daha da kuvvetlenmesini sağlar.
Kesinlikle.
Aile olmanın en güzel yanı birlikte mutlu olmaktır.
Hazırlıkları yap.
Babaanneciğim, ben Guddan'ım. Yani her şeyi yaparım, güven bana. Ve oyun oynamayı da çok seviyorum. Lütfen oynayalım, hadi gelin lütfen.
Aa, hey!
Bana yardım etmeniz lazım, hadi, hadi. Gel lütfen. Hadi dedim lütfen. Bu yastıkları dizebilirsin ve bir daire oluşturacağız.
Hey, hayır, hayır dedim.
Hadi korkma bu kadar, gel.
Pekala, ben yaparım, tamam mı?
Yardım edebilirsin. Hadi.
Hey, kayınvalide, dikkatli ol. Kayınvalide, bir şey söyleyebilir miyim? Bu kadar ağır bilezikleri takmaya hiç alışkın değilsin.
Evet.
Bence babaannem seni sevdiği için onları verdi. Kırılırlarsa babaannem çok üzülür. Onları çıkarmalısın.
Evet.
Aa, Lakshmi.
Aa, ah.
Aa,
E, dur.
ah, önüne baksana.
Saru, ne yapıyorsun sen? Kör müsün?
Üzgünüm, yanlışlıkla oldu. Aa, şey gidebilirsin, ben hallederim, tamam mı?
Ama
Ne oldu Guddan?
Kızım, ne oldu? Neden bu kadar gerginsin?
anneciğim, bileziklerimi çıkardım ve onları buraya koymuştum ama şimdi onları bulamıyorum.
Kızım telaşlanma. Onlar buralarda bir yerlerdedir.
Ama nasıl?
Evin içinde kaybetmeyi nasıl başarabildin zaten? Onları bulursun. Önce kızları çağır ve hemen oyuna başlayalım.
Vay canına. Kayınvalidem planlarımı mahvetti demek. Ama kendini kurtaramadı, öyle değil mi ama? Sonunda ben kazandım. Bilezikleri bende. Ayrıca bilezikler sanki bir maymun inci kolye takmış gibi duruyordu. Şimdi ise bu bilezikler ganimetlerin geri kalanıyla birlikte gidecek.
Acaba Sarasvati nerede? Ha?
Gidelim. Bilezikler bende, bilezikler bende.
Saru, hiç esnek değilsin.
Ne demek istiyorsun?
Yani yoga yapman lazım canım. <laughs>
<laughs> Evet.
Yoga sayesinde çok esneyeceksin, güven bana. <laughs>
<laughs> Aa, Guddan, ne diyeceğim? Biliyorsun ki Indore'da okuldayken yoga yarışmalarında hep birinci olurdum ben.
Vay canına, bu harikaymış gerçekten.
<laughs> Evet.
Ayrıca okuldayken sarı da giymezdin sen. <laughs> E, Saru, hadi gel. Herkes seni bekliyor.
Aa, hey, hemen geliyorum.
Gel lütfen.
Sen git, tamam mı?
Ama seni buraya almaya geldim, gel.
Hemen geleceğim dedim.
E, tamam. A, Saru, ben sana bir şey soracaktım da.
Evet.
Hatırlıyor musun? Bileziklerimi oturma odasında çıkarmıştım. Onları hiçbir yerde bulamıyorum. Arayıp durdum ama her yere de baktım, hiçbir yerde yoklar.
Ee, hayır. Onları görmedim maalesef. Çok ama çok pahalılar.
Evet, kesinlikle. Çok korkuyorum ve annem de çok kızacak.
<laughs> Bence korkmana gerek yok kayınvalide. Onları bir yerde unutmuşsundur mutlaka.
Bilmiyorum ki.
Bu evde hiçbir şeyini kaybedemezsin.
Evet, tabii evde bir yerdedirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.